Asırlık çınar. Bu aslında bizim coğrafyamız için çok tanıdık bir kavram. yüz yaşını geçen hemen hemen herkese asırlık çınar yakıştırması yapılır. Peki yüz yaşını nasıl geçersiniz? Ya da yüz yaşını sağlıklı ve mutlu bir şekilde nasıl karşılayabilirsiniz? Bu soru bizim için açıkçası çok kadim bir soru. Bunu krallar ve imparatorlar ölümsüzlüğü arama çabası olarak yorumlamışlardı. Kadim medeniyetlerde krallar ve imparatorlar aslında ölümsüzlüğü aramışlardı. Yani bir noktada herkes uzun yaşamak istiyordu. Hatta ölmek istemiyordu. Tabii bu ölümsüzlük fikri her ne kadar bugün de hala başarılmamış olsa da hemen herkes olabildiğine uzun yaşamla ilgili bir yaklaşım içerisinde. Peki geçmişten günümüze uzun yaşamı araştırdığımızda bugün mü daha fazla yaşıyoruz yoksa geçmişte mi daha uzun yaşıyorduk sorusuna yanıt arıyoruz. Aslında Homo sapiens dediğimiz zeki insanın dünyadaki yolculuğu yaklaşık iki yüz bin yıla dayanıyor. Ve iki yüz bin yıllık tarihi olan Homo sapiens'in ilk dönemlerinde yaşam beklentisinin otuz yıl olduğunu biliyoruz. Homo sapiens uzun yıllar boyunca aslında otuz yıllık bir yaşam süresine sahipti. Peki bu süre ne zaman uzadı? Tarım devrimiyle birlikte yaşam beklentisinin kırk yıla, sanayi devrimiyle birlikte de elli yıla çıktığını biliyoruz. Bugün dünya toplumlarının ortalama yaşam beklentisi erkeklerde yetmiş, kadınlarda yetmiş iki yıldır ve genel olarak da yetmiş bir sene ortalama ömrümüzün olduğunu biliyoruz. Eski insanların kısa ömürlerinin nedeni aslında bir noktada gün içerisindeki kendilerini tehdit eden yırtıcı hayvanların varlığıydı. Aynı zamanda besin ararken geçirdikleri kazalardı. Yani bir daldan bir dala atlarken düşüp hayatını kaybetmeleriydi. Yakın zamanda da özellikle bebek ölümlerindeki yüksek oranların neden olduğu bir yaşam beklentisinde kısalma olduğunu biliyoruz. Ne zaman biz hem bizim güvenliğimizi tehdit eden yırtıcılardan kurtulduk ve besin arama çabasını daha güvenli bir hale getirdik. Aynı zamanda da bebek ölümlerini önlemeye başladık. Yaşam beklentimizin uzadığını bu noktada görebiliyoruz. Uzun yaşam konusu peki toplumların ne zaman gündemine geldi? Aslında bunun ilk kez konuşulduğu yer İtalya'da bin beş yüz elli yıllar. bin beş yüz ellili yıllarda Luigi Carnaro isminde bir bilim insanı Uzun Yaşam Sanatı diye bir kitap yazar. Ve kitap aslında o dönemin bestseller olur ve farklı dillere çevrilir. Ve o noktadan itibaren tüm dünyada uzun yaşamla ilgili bir farkındalık meydana gelir. Luigi'nin felsefesinden itibaren dünya uzun yaşamla ilgili aslında geniş bir bakış açısına sahip oluyor. Ancak yaşanan özellikle savaşlar ki birinci ve ikinci Dünya Savaşları yaşam beklentisinin dramatik bir şekilde kısalmasına neden oluyor. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren ise yaşam beklentisi kademeli bir şekilde artmaya başlıyor. Bunun da en önemli nedeni tıp ve teknoloji alanında yaşanan gelişmeler olarak gösterilmektedir. bin dokuz yüz ellilerden itibaren uzayan yaşam beklentisi beraberinde bazı dramatik değişiklikleri de doğurdu. Özellikle metabolik rahatsızlıkların artmasıyla birlikte belki uzun yaşamaya başladık ama hastalıklı bir yaşantıyı da benimsemiş olduk. Ne yazık ki bin dokuz yüz elliden sonra elli yaşını geçen hemen herkeste bir metabolik rahatsızlık olduğunu biliyoruz ve hastaneyi ziyaret etme sıklıkları da bin dokuz yüz elliden itibaren bireyler arasında artmaya başladı. Tüm bu bilgiler ışığında bugün belki daha uzun yaşıyoruz geçmişe göre ama ne yazık ki hastalıklı bir uzun yaşama adayız. Yani her ne kadar yaşam beklentimiz uzasa da bu yaşam süremizin içerisinde bir dizi hastalıklarla yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Dünyada yaşam beklentisinin en uzun olduğu ülkeler hangileri peki? Bu da bizim için çok değerli bir bulgu. Bugün aslında yapılan araştırmalar Japonya, Hong Kong ya da Tayland, Singapur, İtalya, İspanya gibi ülkelerde yaşam beklentisinin seksen yıl ve üzeri olduğunu biliyoruz. Buraya kadar anlattığım uzun yaşamın özellikle görüldüğü ülkelerin içerisinde bazı özel alanlarda da yaşayan insanların yüz yaşını geçtiğini biliyoruz. Yani dünyadaki diğer ülkelerle kıyaslandığında bazı bölgelerdeki insanlar çok daha fazla yüz yaşını geçebilmektedir. Bir de dünyada mavi kuşak denilen ki özellikle farklı bölgelerde ve farklı ülkelerde bulunan çok özel toplumlar var. Bu toplumların ortak özelliği yaşam beklentisinin yüz yaşın üstünde olması. Yani burada yaşayan insanların büyük bölümü sağlıklı ve aktif bir şekilde yüz yaşını geçebilmektedir.
Oh, thank you, dear. How far along are you?
Peki bu mavi kuşak denilen bölgelerdeki insanların ortak olarak takip ettiği davranışlar nelerdir? Mavi kuşak insanları üzerinde yapılan akademik araştırmalar ve incelemeler onların uzun yaşamlarının altında iki faktör olduğunu açığa çıkartmıştır. Bunlardan bir tanesi genetik miras. Tabii şimdi siz diyeceksiniz onların genetiği çok güçlü ama genetik mirasın en fazla yüzde yirmi beş etkili olduğu bulunmuştur. Peki geriye kalan yüzde yetmiş beşlik bölüm hangi faktörü içeriyordu? Bireysel tercihler, yani yaşam sırasında oluşturduğumuz davranışlarımız. Mavi kuşak insanlarının bireysel tercihlerini araştırdıklarında birinci madde doğal ve aktif bir yaşama sahiplerdi. Yani gün içerisinde mümkün olduğunca hareketlilik düzeylerini arttırmaya çalışıyorlardı. İkinci önemli özellikleri ise doğru bir bakış açıları vardı. Ve bu bakış açısının özelliği de hızlı hayatı kovalamayı açıkçası ertelemişlerdi. Büyük oranda anda kalıp yaşamın keyfini çıkarıyorlardı. Üçüncü önemli özellikleri doğal ve temiz beslenme alışkanlıklarıydı. Ve büyük oranda beslenmeleri sebze temelliydi ve haftada iki üç kez de et tüketimine zaman ayırıyorlardı. Tabii bir de alışkanlık açısından edindikleri çok değerli bir kural vardı. O da yüzde seksen kuralı. Bu ne demek? Bugün modern toplumların yaptığı gibi tıka basa midelerini doldurmuyorlardı. Ayrıca sigara ve alkol tüketiminden de uzak duruyorlardı. Alkol tüketenler de bir miktar kırmızı şarap alıyordu sadece. Son olarak mavi kuşak insanların aslında hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir ortak özelliği daha vardı. Bağ kurma özellikleri, aidiyetlik duygusunu geliştirmeyi, insanlarla bir araya gelmeyi, bir topluluğa üye olmayı, hatta Toplumsal olayları geliştirebilmek için, toplumsal faaliyetlere katkı sağlayabilmek için çeşitli organizasyonlarda da görev alıyorlardı. Bugün dünyada yüz yaşını geçmiş aslında tüm insanların ortak özellikleriyle ilgili size bilgiler verdim. Tabii siz de bu noktadan sonra kendi hayatınızla ilgili bazı davranış değişiklikleri yaparak yaşam beklentinizi optimize edebilirsiniz. Ki burada Johnny Depp'in bir sözünü paylaşmak istiyorum. Kimse lafının ortasında ölmek istemez. Herkese mutlu, huzurlu ve uzun bir ömür diliyorum.